Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de gayet iyiyim. Yeni bölüme hoş geldiniz. Uğur 0. Kaçıncı bölüm olduğunu unuttum şu an. Hatırlamıyorum yani. Kaydı açtım. Direkt kaydı diğer videonun arkasına açıyorum. Şöyle bir buz tılsım var. 5 efsun yaptık. Burada bağlı efsunlarımız var. Bunları bir deneyelim bakalım hep birlikte ne gelecek görelim. Karanlık direnci, düşüş vesaire, çerçöp. 15 böcek, savunma, çerçöp. Yarım verdi her şeyi. Yarı insan, çöl canavarları, çerçöp, gene çerçöp. Bunu bir şamana götüreyim. Şamanında da biraz efsun vardı. Onları da atalım hep birlikte. Gelelim ondan sonra. Savunma 2, düşüş direnci. Buz direnci 15, böcek 30. Böcek 30 veya buz direnci ve işimizi görebilir. 25 buz direnci. Arıyoruz. Umarım gelir. Savunma. Çok ümidim yok ama elimde efsun var. Nereye atacağımı bilemediğim için denemek istedim açıkçası tılsımda. Bir tane ayırmıştım onun için. Şu andaki gitmiyor. Bakalım. Yarım yarım malak veriyor her şeyi. Karanlık, toprak her şeyden verdi ama yarım yamalak ya. 20 böcek, karanlık vesaire bir şeyler geliyor gene. 15 böcek, buz 15 olmaz. Böcek 20, savunma 3 olmaz. Böcek 10 falan filan, yarım yamalak gene. Zodiac 30 olsaydı olabilirdi. Düşüş de var. 3 para diyorum bilmiyorum ama geçeceğim. Yarım gene. Şöyle atalım. Böcek 30, toprak, düşüş, savunma vesaire bir şeyler geliyor. Hadi be, 25 buz gelsene be. 15 buz. Geçelim bunu da. Bayılma, savunma, karanlık direnci, çerçöp. Son efsunda attık. 20 böcek geldi. Bu şekilde kaldı bu efsunla. Arkasına dener miyim? Denemem. App var ama yani yatırım yapmak istemiyorum. Hazır alacağım. 25 buzlu. Bunu bu şekilde pazar atarız. Ya da bilmiyorum, bakarız. Şöyle atmalık efsunlarını 15 won'dan kurmuşlar. Tekrar 15 won'dan atalım biz de. Umarım gider. Pazarımızın da süresi az kalmış. Onu da birazdan ayarlarız. Şu zırhı da son 1 saat kala şöyle 3 won atalım. Bunu da belki alıcısı çıkar. Belki çıkmaz. 3 mü 4 olsun hadi ya. 4'e kuralım bakalım. Belki alıcısı çıkar. 1 saat böyle bir dursun bakalım pazarda. Sonra güncellemesini yaparız zaten. Şimdi gidelim. Yabe alalım. Yabe almam lazım. Şamanı kasmak istiyorum bir an önce. ETP'ye bile ara verdim şamanı kasmak için. Şöyle en düşük bireysel fiyata çekelim. Bakalım 6 tanesini kuran var mı? 100'lü 10'lu. 10'lu alacağım. 2 10 29 M. Teci alacağız biraz. Teci biz kasıyoruz ama şu an hiç ninjamızdan aktarmak istemedim. Aldık Teci de biraz. Gidelim şimdi şu şekilde bir yolamızda verelim. Bakalım geçecek mi ork dişi. Son 3 tane kaldı. Şamanı da ilerletiyoruz bayağı bir. Aklıma geldikçe veriyorum. Şamanı çok umursamadım bu zamana kadar ama tryhard bir şekilde veririz inşallah. Umut ediyorum. Şimdi gidelim Uriel'den XP'mizi alalım. Sürgüne atalım hesabımızı. 92 level, 68 XP'si var.
Artık 95 olması lazım. Yabı vesaire basıyorum. Bilgelik almak istemiyorum ama yani çok yavaş ilerliyor şaman. O yüzden alabilirim. Bilmiyorum, kararsızım yani. Bulursam uyguna kasılma paketi alacağım yüksek ihtimal. Gidelim sürgünü hesabımızı kasılma. Arkadaşlar şöyle bir yolumuzu da verelim. Lanet kitabı. 5 tane kalmış, bu da çok güzel. Dönüşümümüzü de okuyalım şöyle. Arkadaşlar hasarımız çok düşük kaldığı için normalde bu gümüş okey sandıklarını satmayı düşünüyordum ben ama hasarımız biraz düşük kaldığı için 102 için deneyeceğim açıkçası. Hepsini açacağım yani. Genç pet kitabı, İstiridye, maymun yumurtası, soylu, pot, mor pot, eskrim, yang. Evet arkadaşlar, altını da açtık. Çıkaramadık maalesef. Değerli açalım. Yontulmuş ejderha elması, yontulmuş ejderha granası, yontulmuş ejderha yeşimi. Bayağı kötü çıktı. Şansımız böyleymiş. Yapacak bir şeyimiz yok açıkçası. Gidelim şimdi beta map'e. Farmımıza devam edelim kaldığımız yerden. Arkadaşlar beta map boss'u olan Poli'yi kestim ben. Çıkanlara bakarım. Krallığın sandığı var. Şurada bir tane gördüm onu. Hırsız eldiveni yoktu. O yüzden kötü drop almış olabiliriz. Yapacak bir şey yok. Daha hırsız eldiveni almayı unuttum. Aşağı inmek de istemiyorum açıkçası. Hırsız eldiveni beta map'te metinlerden düşüreceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde metin buldukça ben açayım kaydı. Arkadaşlar şöyle 6K damage ile ıkına ıkına metini kesiyoruz. Yani yere düşe kalka kalka yani. Pişman oldum nice kastıma da. Nebereye kadar bu şekilde biraz ızdırap çekeceğiz. Hırsızın eldiveni de atmadı. Çok kötü. Atmış pardon. Onu da aldığımız iyi oldu. Beta map bosslarından tam drop alabiliriz bu sayede. Hava kılıcı Allah söyletti. Hafifledim, BK çıkmış. Yapacak bir şey yok. Bir dahakine inşallah hava kılıcı BK çıkar. Gidelim biz biraz daha metin arayalım.
Arkadaşlar öncelikle küçük ekrandan aldığım için kusura bakmayın. Şamanla kasarken aklıma geldi. Bayağıdır pazarı kurdum, itemleri göstermeyi unuttum ben. Burası full tecdi. Bir tur satıldı bu kadar. Böyle taşları vesaire kurdum 800k'dan. Cesaret pelerinin 46 MM'den attım. Bu şekilde kostümü 3 won'a indirdim. Bu zırhı da 1.5 won'a kurdum. Belki gider belki gitmez. 15 won'dan bunu attım. Buz tılsım 5 efsun. Çerçöp geldi biliyorsunuz. 1.5 won'dan ayakkabı attım. Bilmem piyasasını ama attım bu fiyata. 5 kritik sonuçta belki alıcısı olur diye. Tahta kolye vardı 5 kritik yine. Onu da 1.5 won'dan attım. Bu şekilde bazı satışlar oldu. Parayı çektim üstüme. Şimdi geçelim Ninja'ya. Ninja'dan devam edelim. Arkadaşlar şöyle 800 tane işi aldım. 800 deseni durduran ne diye sorarsanız para küsür attı. Düzledim onu. O şekilde. Açalım bunları hep birlikte biraz böyle muhabbet sohbet edelim. Hedeflerimizi söyleyeyim. Bu zırhı şu an gösteremiyorum zırh depoda. Yer kaplamasını depoya at. Bu ninja çeliği aldık biliyorsunuz. O zırhı arttı. 8'e kadar deneyeceğim sadece. Olabildiğince 7-8 ile oynamaya çalışacağım yani. 8'e zorlayacağım. Bu yüzden role için yani ejderha parçamın için açıyoruz ay ışığını. Öyle. Nemere'de lazım olacak o zırh bize. Büyük vesaire veriyor. Bu şekilde ben 800 tane açayım. Daha sonra kaydı açarım. Buraları hızlandırırım. Siz de takip edersiniz ne çıkıyor ne çıkmıyor diye. Dostlar şimdi az önce kayıt almayı unutmuşum. Yani biz bu zırhı 9'a kadar denedik ve sesi açmayı unutmuşum. Şu şekilde 5'e tekrar gözünüzün önünde deneyelim şöyle. Yani 9'a kadar denedik. Yandı sonuçta ama yani denemiş olduk. Ayışının hasılatını göstereyim. Şu şekilde paket daha böyle oldu. Yani 200'lü oldu sayılır. Başka da gösterecek bir şey yok. Bayağı 111 tane kutsama küresi var. Eskiden de kalma kutsama küresi ama göstereyim dedim yine de. Zen fasulyesi 4 tane vardı. 42 tane olmuş. Bakır bu şekilde 70 tane, 40 tane falan vardı galiba. Burada da bir 65'li delici var. Zırhı 8'e 9'a denedik. Olmadı. Şansımıza yapacak bir şey yok. Kaydı da alamadık. Bu zırh kaldı böyle. Çünkü şu anda aşağıda 4 M param var sadece. Diğerleri şamanda. İlerleyen dakikalarda büyük ihtimal tekrar oynarız bu zırhla. Bu şekilde ben itemleri atayım depoya kalsın bakalım. Dostlar şimdi şamanı indirdim aşağı. Efsun atabilirim. Silah fişi bitti. 20 şeytan arıyoruz. Umarım gelir hızlı bir şekilde.
Şöyle ilk 20 taneyi birlikte atalım. Şu ana kadar güzel göstermedi. Zeka vesaire geliyor. Tam oran olsa şunlar çok güzel olur ama bir türlü tam oran yakalayamıyorum. 10 kritik para ediyordur büyük ihtimal belki de, yani bilmiyorum ama yani şu an direkt bana 20 şeytan lazım o paradan ziyade. Hızlı bir şekilde sürgünü tekrar çıkarmak istiyorum hesabı. Güzel efsunlar gösteriyor aslında ama tam denk gelmesi lazım böyle oranın vesaire. Bir tane kaldı, 6 tane kaldı, 4 şeytan, 4 şeytan değişmedi bile. Atayım ben geleyim. Kaydı kapattıktan sonra hızlı bir şekilde yakaladık arkadaşlar. 4 tane de yapımız var, 3 tane de tecrübe yüzü. Bıçaklarımız var biliyorsunuz. O zırhı yarım bıraktık. Yarım hiç sevmem. Onu tamamlamamız lazım. Hemen parayı maraya aktarayım. Arkadaşlar şeytan hatırası pahalı olduğu için sadece 2-5 tane alabiliyorum. Şöyle bir tane de tekli alalım. Bulabilirsek tekli. Tekli kuran yok. İkili 48'e mi atmışlar? O da biraz pahalı oluyor. Şöyle biraz deneyelim artısına yılan kuyruğu da aldım ben. Artı 4'te zırhımız şu an. Normalde denemeyi bırakacaktım ama kayıtta söz vermiş bulunduk. O yüzden biraz daha deneyeyim dedim. En azından kayıtta alabilirim dedim bu sefer. Biraz kötü bir şanslıyız bugün. Diğerinde değil yani şansımız. Düştü gene. Tekrar şuradan biraz savaş kağıdı üreteyim ben. 4 tane yeter şimdilik. Tekrar 4'e deneyelim şöyle. 5'e deniyoruz. Yandı. Çok yaktı ya. Yani 4'te 5'te bu kadar oyalaması kötü yani. 5'e geçti. 6'ya şöyle deniyoruz. Geçti. Yandı diyecektim refleksmen. Beyaz zincirleri almamış mıyım ben? Şu şekil itemi soğuttuk ama tekrardan böyle bir 7'ye deneyelim bakalım. Yandı. 6'ya tekrar yandı. Yılan kuyruğu istiyor. Yılan kuyruğu şu an üzerimizde bir tane var. Yılan kuyruğu alıp geleyim ben. Bir onlu yılan kuyruğu daha alıp geldim. Şöyle 5'i deneyelim kutsamayla. Geçti. 6 bilinmeyen tılsım istiyor. Yandı. Tekrar 5 düştü. Daha da düşecek gibi duruyor. Yani bu zırh çok oyaladı bizi. Yani hızlı bir şekilde 5-6 falan olması lazım ama düşük levellerde çok uğraştırdı yani düşük seviyelerde. Şöyle 5'e deneyelim. Yılan kuyruğumuz var. İşte 6'ya parşömen atalım. Yandı. 5'e tekrar kutsama atalım şöyle. Gene düştü. Savaş kağıdı gene bitti. Biraz üretip geleyim ben. Şöyle kayıt dışı artı 7'ye kadar geçirdim ben. Tekrar deneyelim birlikte. Yandı. Tekrar parşömenle bir 6 denemesi yapalım. Düştü. Sürekli bu yılan kuyruğu etrafında dolaştırıyor ya. Sürekli yılan kuyruğu alıyoruz o yüzden de. Şöyle bir kere daha deneyelim. Geçti. 8'e. Tek deneme. Haydi ya. Bir daha hayatta geçmez 7'ye bu. Düştü zaten. 5'e kadar. Şöyle 4'e düştü. Tekrar 5'e deneyelim. Geçti. 6 olmadı. 5 düştü. Şöyle bir 6-7 olsa bari tık tık hemen arka arkaya. Öyle taksak itemi. Çok güzel olur aslında. Yani daha fazla uğraşmayacağım bu itemle. Zaten geçici bir item.
Yılan kuyruğu bitmiş. Yılan kuyruğu alıp geleyim ben. Şöyle tekrar son denemelerle birlikte yapalım dedim. Yılan kuyruğunu aldım geldim. 5'e denedik geçti. 6 7 olursa çok güzel olur. 6 oldu. 7 olsun, 7'de bırakacağım ya. Hadi. Olmadı. 6 tekrar şöyle bir kutsamayla basalım. Geçti 7. 7 olur musun? Yandı. Tekrar şöyle bir 6. Tekrar 7 kutsamayla ol bari. Kutsamayla deniyoruz. Ne bitti? Beyaz inci bitti. Büyük ihtimal beyaz inci alıp geleyim ben. Arkadaşlar şöyle beyaz inci alıp geldim. Son bir kez deneyelim bakalım. Umarım geçer. Hadi 7 ol bari. 7'de kalalım yani. 7 oldu. Tamam. Bu zırh artık 7'de kaldı. Daha fazla üstüne gitmeyeceğim bu zırhın. Bu şekilde yarım yamalak bıraktık item ama yapacak bir şey yok. Yani çok zorladı. Biliyorsunuz yılan kuyruğu vesaire, şeytan hatırası, bunlar da pahalı malumatlar. Şeytan hatırasının iki tanesini 45'e mi kurmuş adam. Parçamenimiz bitti. Daha fazla da yatırım yapmak istemiyorum bu zırha. Arkadaşlar buralara kadar kendimizi sıkarak geldik. Şöyle bir ödüllendirelim dedim artık kendimizi. 10 tane hidra sandığı aldım. 5 won'dan onlusu. Açalım. Nes yumurtası. Fiyatlarını hiçbir şekilde bilmiyorum çıkacak ürünlerin. Bakalım şöyle bir protein lokması, zihin taşı vesaire. Lider notları, Gaya. Rastgele sandığından ne çıkıyor? Mavi kemer çok iyi. <laughs> Gaya. Büyülü metal lazım burada bize. Kötü ruh vesaire de büyülü metal çıkarsa çok güzel olur. Şu ana kadar çıkmadı. Şansımız kötü gidiyor. Kötü ruh çıktı bir tane. Büyülü metal kâr edelim şuradan. İlerleyelim direkt. Şansımıza sonuncuyu da açıyoruz. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. 5 won kaçtı gitti 5 won. Yapacak bir şey yok. Şansımızı denemiş olduk. Güzel bir açım sayılmaz ama öyle bir kumar da lazımdı artık. Yani bayağıdır kendimizi çok zor tutuyorduk. Bu gayaları da silelim. Dostlar şimdi beta map'te kastık biliyorsunuz. O hasılatı göstereyim size. Kayıt dışı da kastım. Kayıt içinde de kastım. Videonun tamamını da gösteremedim. Bazı yerler olmuştu. Onları göstereyim dedim. Bu kadar taş var elimizde işte. Tecrübe yüzü vesaire. Şöyle BK'ları stokladım ben. Şamanınkileri vereyim şamana. Onları verelim artık. Yani şamanda ok, ejderha darbesi, uçan tılsım, şu saldırı artı vesaire para ediyorum bilmiyorum. Onları satabiliriz biraz daha. Yansıtma, şimşek pençesi, bunları bir kalsın bakalım biraz daha. Kükremeleri alalım. Ondan sonra gidelim, arttırma etkinliği var, ona katılalım. Biliyorsunuz Nesli vesaire bunların hepsini pazarı kuracağım zamanı gelecek. En son videoyu kapatırken pazar oluştururuz zaten. Bayağı koyulacak item de var, onları da gördüm ben. Şöyle gelelim biyoloğumuzu da verelim hep birlikte. Üzgünüm bu kitap işimize yaramaz dedi. Son artık 2-3 tane kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Dönüşüm alayım, dönüşüm okuyalım. Şamanımıza yabay alacağız, yabayı alalım. Bu şekilde 4 tanesi bir won'dan buldum. Onları alayım. 4 tane bir won. Şöyle hayırlı olsun hanemize. Bir tane daha alacağım bundan. 2 won'a 8 tane almış oluyoruz. Dönüşüm alacaktık. Dönüşümü alalım. Hemen okuyalım onu da birlikte. Ondan sonra hesabımızı yerine koyalım ve kasmaya başlayalım. Dönüşüm. Kaç oldu dönüşüm bu arada bakalım. Geçti diyor. Da geçmiş. 18 olmuş dönüşümüzde. Master'a yaklaştı. Hiç daha kötü ruhlu okumadım. Yakında kötü ruhlu okumaya da başlarız. Okumaya da biliriz. Bilmiyorum. Daha karar vermedim ona. Para var. 34 won. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. STR'li bir item de alabilirim. Bu bölümde düşünelim biraz. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Siz de belki yorum atarsanız nasıl yapalım, nasıl edelim bir yol gösterirseniz. Ona göre de devam da edebiliriz. Dostlar şimdi 15 tane kendi emeğimiz bir karanlık sandığımız var bizim. Açalım bunu. Cennet kolye çıktı.
Şöyle L'yi de açayım bilgiyi. 500K çıkmış son açımımızdan da. Çelik çıktı, şaman çeliği. Zümrüt çıkması lazım buradan. Umarım çıkar. Zümrüt küpe yani. Bakalım. 3 tane kaldı. 2, 1 çıkmadı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bunların hepsi çer çöp. 20 hareket hızı olsaydı belki tutardık ama yapacak bir şey yok. Şimdi yeri çöpe sileceğiz. Arkadaşlar geçen gün meleğin sandığı açmıştık. Oradan kalan bineği şöyle bir yansıtalım bakalım. Nasıl olacak? Yani normali daha mı hızlı acaba siyah diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Böyle daha güzel oldu. Daha seksi olduk. O binek zaten envanterimizde boş boş duracaktı. Bu şekilde değerlendirmiş olduk. Dostlar bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Ben yine Yıldırım Dağları'na çıktım. Sizi tekrardan Yıldırım Dağları'yla sıkmak istemem açıkçası. Bayağı şansımızı denediğimiz bir bölüm oldu. Zırhımızı ki artı bastık, keza sandığı açtık vesaire. Karanlık sandı. Yani bu biraz şansımızı yokladık. Şansımızın olmadığını gördük. Bundan sonra da yoklamayı düşünmüyorum açıkçası. Gene belli olmaz, canımız sıkılır, bir kaşıntımız olur falan filan. O zaman bir şeyler yaparız belki ama şu anlık bir süre daha tekrardan ara verdim yani bu şans denemelerine. Sadece farm yapacaksın ha bu oyunda, vakit geçireceksin vesaire. Öyle kumar mumar boş iş, anladın mı? Sandık falan açmayacaksın yani. Biz gariban adamız moruk yani. Açtığımız zaman batıyoruz yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Beğenip yorum atarsanız mutlu edersiniz. Ve abone olursanız da keza aynı şekilde. Dikkat edin kendinize, Allah'a emanet olun.